Ay Banu Alya geldi herhalde okuldan. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk anne.
Nasıl geçti bugün günün?
Çok güzel.
Neler yaptınız öğretmenin arkadaşlarınla?
Bir tane Asel Duru gelmemiş de oynayamadım.
Aa, Banu Alya'nın kankası Asel Duru gelmemiş. O yüzden Banu Alya pek mutlu değildir bugün. Asel Duru'nun olduğu günleri çünkü Banu Alya daha çok seviyor değil mi Banu Alya'cığım?
Evet.
Hadi çıkart üstünü. Bir an önce kıyafetlerini değiştiriyorsun. Ellerini yıkıyorsun. Sonra da sana şöyle güzel bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum.
Tamam.
Aslında sabah giderken bir şeyler atıştırıyor ama Banu Alya böyle kahvaltıyı yapmayı, uzun yapmayı seviyor.
Anne, bence bir beslenmeme bakalım.
Beslenmen nerede? Okulda mı unuttun yoksa?
Evet anne.
Bütün her şeyi bitirdin mi bari?
Evet.
Aferin sana. Hadi sen şimdi yukarı çık. İlk önce ellerini yıkıyorsun. Sonra kıyafetini değiştiriyorsun. Ben de sana güzel bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, burada bir yaramaz Mira var. Gel anneciğim, abla geldi bak. Arkadaşın geldi. Ablası olmayınca hiç susmuyor arkadaşlar. Ablaları evdeyken Asel bir onlarla oyun oynuyor değil mi? Ne oldu? Gitmedi ablan. Gel gel, yukarı çıktı, üstünü değiştirip gelecek. Gel anneciğim gel. Ablaya kahvaltı hazırlayalım beraber. Bana yardım edecek misin? Bakın arkadaşlar nasıl geliyor. <laughs> Gel anneciğim gel. Ay senin çorabının teki nereden Semira? Yine mi çıkarttın sen çorabını ya? Şu haline bak, şu çoraba bakın arkadaşlar ya. Çoraplarını sürekli ucundan tutup tutup çekiyor. Bunu çıkartamazsın ki sen. Her gün aynı ya. Bu çoraplar çıkmaz çıkmaz. Ayaklarından üşütürsün, sen daha bebeksin. Banu Alya. Kızım kahvaltını hazırlayayım mı ben senin? Tamam, yumurta yapayım. Peynir, zeytin olur mu? Tamam arkadaşlar, Banu Alya ben ne hazırlarsam yemeye çalışıyor. İnşallah siz de kahvaltıda böyle peynir, zeytin her şeyi yiyorsunuzdur. Ne yiyorsanız yorumlara yazın siz. Semira, ben şimdi ablana kahvaltı hazırlayacağım, tamam mı? Sen yaramazlık yapma burada. Anne yumurtalarını kırıyorum anneciğim. Biz senden önce yemiştik. O yüzden birazcık da yumurta kalmış tabağımızın dibinde. Gel. Gel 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 gel.
Geldim.
İki tane yumurta yeter mi sence sana?
Ay ben seni yerim
Banu Alya bak o anneciğim çantanı montunu falan yere atmışsın. Olmaz ki böyle.
yerim.
Onları hadi yerine koyuyorduk güzelce.
Ay sana bir şey göstereyim mi?
Efendim?
Bir şey göstereyim mi sana?
Göster bakalım. Ben de o arada yumurtanı hazırlayayım. Şöyle güzelce çırpalım. Şunun altını yakıyorum. Banu Alya çok acıktın mı kızım?
Evet.
Bakalım Banu Alya bütün kahvaltı tabağını bitirebilecek mi arkadaşlar? Siz kahvaltılarınızı bitiriyor musunuz? Onları da yorumlara yazın, tamam mı?
Ta ta ta.
Neymiş o? Aa, sticker mı verdi öğretmeni?
Evet, bir de böyle Dosyam var.
Neler yaptın okulda? Hadi çıkart hepsine bakalım. Banu Alya, o zaman ben yumurtanın yağının altını kapattım anneciğim. Asel Mira varken onları niye çıkarttın sen? Gerçi ben dedim çıkart diye ama Asel Mira'yı unuttum anneciğim.
Anne bizim, bizim bunu yaptık bizim.
Neymiş bu? Ay örümcek mi bu? Ö harfini mi öğrendiniz kızım? Aferin sana.
Anne bak.
Ay çiçek. Neymiş bu? Arı mı bu? Vız. Banu Alya çiçeğine konsun.
Hayır. Arı değil.
Ne bu? Vız dedin ya.
Arı değil bu.
Ne bu?
Böyle.
Kaplumbağa mı?
Hayır anne kaplumbağası.
Ne bu?
Anne böyle dişleri olan böyle ne diyor diyor.
Ninja kaplumbağa mı?
Hayır.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Anne.
Efendim. Ay balon yapmışsınız burada. Uçan balon. Bazı yerlerde bunlara biniyorlar biliyor musun? Böyle gökyüzüne doğru havalanıyor insanlar.
Aa.
Kaktüs mü yaptın? Bu da kaktüs anneciğim, çok güzel.
Bak.
Bu senin elin mi?
Evet.
Banu Alya, senin gibi anaokuluna gidenler de böyle yapıyor mu acaba?
Anne. Bak.
Bu neymiş böyle? Ha, evet resim. Ay, burada selpak var. Çok güzel selpak.
Bak böyle.
Bayıldım ya Banu Alya. Burada da yine eli var Banu Alya'nın. Şekiller pizzası.
Pizza.
Banu Alya, bunları nereye yapıştıracaksın? Ablan gelince beraber sürpriz yapalım mı?
Tamam.
Birkaç tane de ablana verirsin, olur mu? Al bakalım, tamam, ben senin kahvaltını hazırlıyorum, sonra yanına geliyorum.
Anne şuna bak.
Sen çok güzel, bunları kaldır hemen, yoksa kardeşin hepsini yırtacak bak.
Rabbim.
Gideyim Banu Alya'nın yumurtasını yapayım ben arkadaşlar. Ha, yağımız erimiş zaten. Şöyle altını yakalım. Tereyağımız da yandığına göre yumurtamızı dökebiliriz. Arkadaşlar sizin canınız eğer yumurta çektiyse annelerinize söyleyin. Evde de varsa hemen yapsın size bol bol protein kaynağını siz de alın arkadaşlar. Banu Alya çünkü günde bir ya da iki tane her gün yemeye çalışıyor. Bazen kaytarsa da genelde okuldan geldiğinde bütün kahvaltısını bitiriyor. Çünkü enerji kaybettiği için acıkmış oluyor. Arkadaşlar yumurtamız pişti. Şimdi yanına peynir, zeytin, Banu Alya'nın sevdiği salatalık.
Ya.
Yumurtamız hazır arkadaşlar. Şimdi sıra salatalık, zeytin. Anneciğim geliyorum birazdan ya. Hiç mi bir şey yemedin okulda? Beslenmeni de koymuştum. Halbuki onu da bitirmişsin. O zaman hokus pokus yapayım. Tabağın hemen hazırlansın mı Banu Alya? Onu yere bırakır mısın? Düşüreceksin kardeşini. O küçük anneciğim. Tamam, onu yere bırak. Hokus pokus Banu Alya'nın tabağı hazırlansın. Alya'nın tabağı hazır. Banu Alya'cığım tabağını hazırladım. Bir tane de çatal vereceğim sana. Anneciğim ne yapıyorsun? Ay, çok acıkmış.
Açım.
Tamam tamam, sakin ol. Anneciğim şimdi bunu yiyeceksin ama yanında bir şey içecek misin? Süt vereyim mi yanında?
İçeceğim tabii ki. Olur.
Tamam. Şimdi sen geç bakalım salona. Salona otur güzelce.
Şuraya otur. Ben sana güzel bir de bir bardak süt getireyim.
Tamam.
Sonra da güzel güzel e, yapman gereken ödevlerin falan varsa onları yaparız, olur mu?
Anne.
Efendim kızım.
Sonra da onu oynayalım mı?
Tamam, oynarız beraber ama sakın ablana söyleme bak, ablan yoksa bana küser.
Cümle dedim. Çok acıktım. Hemen yiyip içmek istiyorum.
Tamam. Tamam anneciğim, baksana bir misafirin var. Oradan küçük bir canavar geliyor buraya doğru. Ya sen de mi yiyeceksin bunlardan? Ama sen yemiyorsun ki, bak abur cuburları da atmışsın buraya oynayacağım diye. Anneciğim birazcık Aselmira'ya da verelim, belki o da yer.
Tamam.
Sen tamam sen otur, ben onun mama sandalyesini de buraya getireyim.
Yumurtamdan verin. Anne, sana bir şey söyleyeyim mi?
Beraber ikinize yedireyim. Ya da sen kendin yersin, ben kardeşine yedireyim.
Bilmeyen arkadaşlar bize de burada öğretebiliriz.
Evet anneciğim doğru. Otur bakalım. Uno'yu bilmeyen arkadaşlarımız var mı aranızda? Varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bence hepsi biliyordur. Uno'yu çok seviyor senin yaşında çocuklar anneciğim. Bekle neyse ben sütünü getirip hemen geliyorum. Asel bir sen de bekle, geliyorum anneciğim. Banu Alya sütün de hazır anneciğim. Ya ben sana şunları topla demedim mi Banu Alya? Montun, çantan hep dağınık orada. Yemeğini yedikten sonra hemen toparlıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir an önce kahvaltını yap. Daha doğrusu öğle yemeğini. Kahvaltılı öğle yemeğini. Ben şimdi kardeşinin sandalyesini getireceğim. Onu da tutturacağım buraya. Birazcık yumurta yedirmeye çalışalım. Belki yer.
Peynir de.
Peyniri bilmiyorum. Onu, ama onu seviyor. Bazen yiyor ondan. Bekle hemen geliyorum. Mira da ablasının yanına geldi.
Vereyim.
Asel Mira, sen de yiyecek misin onlardan? Ver bakalım eline. Belki anneciğim seni görünce yer. Arkadaşlar Asel Mira çok zor yemek yiyor. Aynı ablaları gibi. Aa düşürdü yere. Anneciğim verme, yemeyecek herhalde. Ona ben az önce yedirmiştim. Karnı tok, şurada dursun, onu yıkayalım öyle yiyelim. Azıcık yumurtadan verelim. Çatalını ver bakalım. Deneyelim Asel Mira yiyecek mi? Minnacık verelim. Al annem, al annem. Aa, bakar mısınız arkadaşlar, resmen arkasını dönüyor.
Anne ver ben yedim.
Asel Mira. Ama hayır hayır. Annem çatalla sen verme. Küçüksün ya da. Asel Mira. Al anneciğim, al anneciğim, al anneciğim. Ham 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 ham. Hayır anneciğim yemiyor. Üstünü başını kirletiyor.
Bunu yiyeceğim. Anne bakalım bunu huylarını bak.
Anneciğim onu yer tabii, onu ağzına atar baksana.
<laughs> Anne ben de şunu şöyle yapayım.
Yaramaz seni, yemek yemiyorsun. Saçma sapan şeyleri ağzına atıyorsun.
Şöyle yapayım.
Tamam hadi hemen kahvaltı tabağını bitir. Sonra da beraber onu oynayalım Banu Alya. Bence ben seni yenerim. Ne diyorsun?
Aa, ben taş dişi yendim.
Allah Allah, göreceğiz birazdan. İddialıyım Banu Alya. Bence ben seni yeneceğim.
Hayır ben seni yiyeceğim.
Hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Değil mi Banu Alya'cığım? Aferin sana. Bir de meyveli yoğurt mu yiyeceksin sen? Hem de muzlu. Asel Mira'nın meyveli yoğurtlarından götürüyorsun bakıyorum da. Hadi o zaman tamamen bitir. Sonra da seninle onu oynayalım. Oo, hepsini attın ağzına. Birazcık sütünü iç. O sütle bitecek, tamam mı?
Hı hı.
Azıcık yumurtan kalmış. Onu niye yemedin? Çok mu doydun? Tamam, onu ben yerim. Bunların hiçbirini arkadaşlar ne yapmıyoruz? Çöpe atmıyoruz. Çünkü günah değil mi? Yerlere döktün mü? Zeytin çekirdeğini atmışsın buraya ya.
<laughs>
Bir tanesi de burada. O zaman hadi gel bakalım. Ben buraları sonra toplarım. Beraber onu oynayalım mı? Gel.
Banu Alya bunlar nasıl dağıtılıyordu sen biliyor musun? Gel. Hadi bakalım. Dağıt anneciğim sen.
On tane daha atıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Tamam. Hadi hepsini dağıt bir an önce. Kartını aldı mı? İlk kim atıyor?
Ay şimdi arkadaşlarımıza anlatıyoruz.
Anlatalım bak.
Arkadaşlar. Mesela bana buz çıktı ya. Bunu atarsan böyle burada eller var ya hani.
Evet.
Onları böyle istediğimiz renk yapabiliyoruz. Ve öbür türlü ters diyor iki tane.
Ve iki tane. Evet, iki tane kart seçiyor. Arkadaşlar bu oyunda amaç bu kartları bir an önce bitirebilmek.
Ya da arkasında bir tane daha ters varsa iki tane ters yapıyor. Ay üç tane ters.
Oo, o zaman o zaman hadi seçelim bakalım. Şimdi sen benim kartlarıma bakma, ben arkadaşlarımıza gösteriyorum arkadaşlar. Böyle bir sürü rengim var. İlk kim atıyor Banu Alya?
Arkadaşlar ben de size göstereyim şöyle.
Tamam, ilk ben atıyorum o zaman. İki attım.
Tamam.
Sen kaç atacaksın?
Hop.
Ha, aynı sayıyı atmak zorunda değiliz değil mi?
Atalım.
Aynı renk olacak sadece. Tamam.
Aynı renk de olabilir, aynı sayı da olabilir.
Ben de attım. Tamam, yedi attım ben. Sarı yedi. Var mı sende sarı?
Aha.
Buldun mu?
Sarı.
Tamam. Bende bir tane daha var. Bir var. Sarı biri de attım Banu Alya. Hadi. Banu Alya'da sarı yok.
Yok.
Yaşasın. Banu Alya kart çekiyor. Kırmızı geldi arkadaşlar. Ben tekrardan dört attım. Sarıları bitiriyorum arkadaşlar. Azıcık kağıdım kaldı. Hadi Banu Alya sende. Sarı yine mi yok sende?
Dördüm var mı diye bir bakayım. Yok.
Yok mu? Ne oldu? Sen Mira. Sen niye geldin buraya?
Atıyorum.
At bakalım.
Attım ve bir tane çek.
Aa, ben atacağım mı peki yere?
Alacaksın ondan sonra geri atacaksın.
Hmm, tamam. O zaman ben de bunu attım.
Diskalifiye sen.
Tekrar bana geçti. Ben tekrardan atacağım arkadaşlar. Aa, tekrar attım. Banu Alya. Diskalifiye ettim arkadaşlar.
Anne bir tane daha diskalifiye ben al.
Aa, bir tane daha attım. Banu Alya'yı tekrar diskalifiye ettim arkadaşlar.
Ama şunlar bende dursun ki sen biraz.
Şimdi de bunu attım Banu Alya. Hadi bakalım. Arkadaşlar sadece dört tane kağıdım kaldı.
Deliyor.
Herhalde ben yeneceğim.
Anne deliyor.
At. Ben de bunu attım. Mavi var mı sende?
Atıyorum. Var. Attım.
Ben de bunu attım. Dur Asel Mira dur, bitiyor zaten. Hadi at Banu Alya.
Attım.
Ben de bunu attım. Uno. Hayır Banu Alya. Ay Asel Mira ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar oyunu ben bitiriyordum. Asel Mira bozdu. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Anne bütün ne çekiyoruz?
Bugün her şey mor videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Banu Alya mor kıyafetlerini giydi. Birazdan mor abur cuburları gelecek. Ve Banu Alya'ya çok güzel bir sürprizim var. Saçlarıyla alakalı, saçlarının rengiyle alakalı.
Geliyor.
Banu Alya'cığım bugün hani her şey mor ya.
Aha.
Saçların da böyle mor olsun ister misin?
İsterim anne.
O zaman bekle. Kapat gözlerini bakalım. Şimdi sana öyle bir şey getireceğim. Saçların mor olacak. Ama anneciğim onun için ilk önce saçlarını düzleştirmemiz lazım. Çünkü düz saçlarda daha güzel oluyor.
Tamam. Tamam anne.
İlk önce saçlarını düzleştirelim. Her yerini mor yapalım, olur mu?
Tamam.
Bekle, ben hemen düzleştiriciyi alıp geliyorum. Bak anneciğim getirdim. Hadi gel hemen düzleştirelim ve bir önce mor yapalım saçlarını efendim.
Anne. Ama bu mor değil.
Ya bu mor değil ama bugünlük bunu idare edelim.
Tamam.
Bunun morunu şimdi alamayız. Hadi gel bakalım hemen düzleştirelim saçlarımızı. Evet arkadaşlar, saçlarımızı düzleştirmeye başladık. Biz saçlarımızı dümdüz yapınca videomuza devam edeceğiz. Saçlarını düzleme işimiz bitti anneciğim. Kalk bakalım. Bana doğru dön. Şimdi arkadaşlar ben Banu Alya için böyle bir saç tebeşiri aldım.
Ben bunu açayım mı?
Arkadaşlarımıza önce bir söyleyelim. Belki onlar da almak isterler. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan çek anneciğim. Çek bakalım.
Çektim. Hoppa. Şimdi açalım bunu.
Arkadaşlar içini açtığımızda böyle çok güzel mor rengi çıkıyor. Siz hangi renk almak isterseniz her rengi vardı. Biz deneme amaçlı bir iki tane renk aldık. E, mor aldık. Koyu pembe mor arası. Yani mora en yakın renk bu renk vardı. Yeşil vardı, kırmızı vardı, turuncu vardı değil mi Banu Alya? Biz bunu aldık, azıcık denedik. Çok hoşumuza gitti. Şimdi Banu Alya'nın arkadaşlar saçlarını da deneyeceğiz. Dön anneciğim. Ön taraflarını yapalım. Hayır hayır. Yüzüne evet.
Böyle mi?
Şu mesela şu ön kısmını yapalım arkadaşlar. Nasıl olacağını siz şimdi göreceksiniz. Ben beğendim. Yani gayet iyi bence. Günlük kullanılabilir. Çünkü şimdi bugün oluyor mesela, zaten birkaç saat sonra kayboluyor arkadaşlar. Bakın bence gayet güzel oldu. Anneciğim kamerada daha az görünüyor ama normalde daha fazla oluyor. Şöyle biraz daha yapayım ben. Ay çok güzel oldu Banu Alya.
Hı hı.
Mor mor oldu. Baksanıza arkadaşlar, elim bile böyle o renk oldu. Koyu mor, koyu pembeye yakın bir renk. Azıcık daha yapalım şöyle. Banu Alya saçlarının her yerini böyle yapalım mı?
Olur.
İster misin?
İsterim.
Tamam bakalım. Bitmezse eğer anneciğim bir seferde yapabiliriz. Anneciğim şimdi kafanı kaldır. Şöyle yapalım bak. Arkadaşlar işte bakın şu ön tarafları böyle mor oldu. Ay anneciğim dur, alt tarafları olmuş. Çok güzel. Arkadaşlar baksanıza. Çok güzel oldu. Banu Alya şimdi ben ara ara şimdi mor yapacağım saçını. En sonunda arkadaşlarımıza gösterelim. Sonra abur cuburlarımıza geçelim. Ve arkadaşlar biz Banu Alya'nın saçlarının ön kısımlarını ve arka uçlarını, dur anneciğim yavaş yavaş dön arkadaşlarımız görsün. Böyle onlar arkadaşlar koyu pembe mor gibi yapmaya çalıştık. Şu ellerimin haline bakın arkadaşlar, her yerim tebeşir oldu. Çünkü bu bir saç tebeşiriymiş zaten. Saçlarımız arkadaşlar kısa süreli bir kalıcılık sağlıyor. Zaten üstünde de yazıyordu geçici saç tebeşiri diye. Biz o yüzden aldık. Bir iki güne geçer zaten. Banu Alya beğendin mi saçlarını?
Çok beğendim.
Şimdi sıra abur cuburlarımıza gelsin mi?
Dersin anne.
Bekle şimdi.
Acaba neler de bekliyor beni?
Acaba seni neler bekliyor? Mor olan bir sürü abur cubur aldım senin için. Şimdi de onlar geliyor Banu Alya'cığım. Hazır mısın?
Hazır anne.
Banu Alya'cığım abur cuburlarını getirdim. Hem de hepsi en büyük boy anneciğim. Hepsini senin için aldım bugün mor günümüz diye. Bir sürü abur cubur aldım.
Çok güzeller.
Acaba en çok hangisini seviyorsun Banu Alya sen? Arkadaşlarımız bir tahmin etsin mi? Arkadaşlar sizce Banu Alya en çok bu marshmallow mu seviyor? Yoksa eti gongu mu seviyor? Yoksa bu gördüğünüz çikolatayı mı seviyor? Yoksa bu kek mi? Bu gofret mi? Yoksa bu sufle mi? Yoksa bu şekerler mi? Yoksa bu cips mi? O zaman şöyle yapalım. bir, iki, üç. Arkadaşlarımız bilmiş mi bilememiş mi görelim. Hangisini en çok seviyorsun?
Bunu, ondan sonra bunu, bunu, ondan sonra bunu.
Oo. Oo, en güzellerini seviyorsun.
Bir de bunu.
Ha, hepsini aldın anneciğim zaten. O zaman sen bunların hepsini seviyorsun. Bütün arkadaşlarımız bildi demek ki. Banu Alya'cığım, şimdi makyajımızı yapalım mı?
Yapalım.
Şimdi senin bu kıyafetine uygun hangi renk makyaj olacak anneciğim?
Tabii ki de mor.
Evet, o da mor olacak arkadaşlar. Banu Alya, sana bir sürprizim daha var.
Ne?
Onu da getireyim mi?
Bitir.
Arkadaşlar Banu Alya bugün her şey mor olduğu için şöyle Banu Alya'ya çok güzel bir koku getiriyorum. Bu da mor. Banu Alya'cığım sen bunun kokusunu da seviyorsun.
Anne bu kolay ya.
Evet, mor bir kolonya getirdim Banu Alya sana. Çok güzel. Biz onu Safranbolu'dan almıştık.
Güzel kokuyor.
Gerçekten çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ve bayağı da oldu bunu alalı. Hiçbir şekilde kokusunu falan etkisini yitirmedi. İyi ki de almışız. Dök bakalım azıcık. Dur. Evet. Şöyle yapalım.
Birazcık zor dökülüyor ama.
Evet, zor dökülüyor ama döküldü şu anda. Arkadaşlar çok güzel bir kokusu var. Böyle parfüm kokusu gibi bir kokusu var.
Evet.
Bahar'la Banu Alya zaten bir yere çıkarken arkadaşlar bu kolonyadan sürüyorlar kendilerine.
Parfüm gibi.
Pek parfüm sıkmıyorlar. Doğal doğal güzel oluyor değil mi anneciğim? Şimdi makyajımıza geçelim mi?
Geçelim anne.
O zaman makyaj malzememizi, evet, sonra da en sonunda atıştırmalığımızı yaparız.
Sonra da bunlardan birazcık.
Banu Alya'cığım bak burada değişik renkler de var ama ben senin mor e, tercih edersin diye düşünüyorum bugün. Mor sürelim değil mi?
Evet. İçine de artık mavi.
Bunun dışında tamam, içine de azıcık mavi. Gözlerini kapatabilirsin. Banu Alya'nın arkadaşlar yüzü de böyle koyu pembe mor gibi bir şey olmuş. Ay çok yakıştı sana ya Banu Alya. Şimdi içine de azıcık şöyle maviden atıyoruz. Kapat gözlerini bakalım. Bunlar dışında da makyaj malzememiz var. Onlardan da getireyim mi sana mor olanları?
Getir anne.
Tamam. Kapat gözünü. Ay mordu değil mi ya arkadaşlar? Neredeyse pembe sürecektim. Banu Alya'nın asıl rengi pembiş olduğu için. Kapat gözünü anneciğim. Ay Banu Alya şuraların hep şey olmuş kızım.
Benim en sevdiğim ya renk mavi.
Pembiş pembiş. Mavi mi artık senin en sevdiğin renk?
Evet. Bir de sarı.
Hmm.
Ay sarıyı hiç sevmiyorum.
Karıştırdın mı? Kafanı kaldır azıcık. Banu Alya bak şuraların pembiş pembiş mor gibi bir renk olmuş. Şey yapalım, bir ıslak mendil getireyim ben. Şuralarını silelim, tamam mı? Oralar böyle tebeşir tozu olmuş anneciğim.
Ha tamam.
Getirdim ıslak mendilini.
Tamam anne hemen silelim.
Anneciğim şöyle anneciğim sen şöyle saçlarını tut. Evet arkadaşlar baksanıza ya. Mor mor olmuş, pembiş pembiş, koyu pembiş.
Anne sakın makyajı silme.
Ay özür dilerim anneciğim, tabii ki de silmiyorum, dur. Sadece şu alnın kısmını siliyorum arkadaşlar. Pembiş olmuş çünkü. Tamam işte bu kadar. Geçti bile. Banu Alya'cığım şimdi diğer makyaj malzemelerimi getiriyorum. O makyaj malzemelerimizi de yaptıktan sonra abur cubur yeme faslına geçebiliriz. Banu Alya'cığım senin için bütün makyaj malzemelerimizi getirdim.
Çok güzeller.
Hepsini dökelim mi şuraya? Bakalım neler varmış. Arkadaşlar bunların hepsi Bahar ve Banu Alya'nın makyaj malzemeleri. Şimdi Banu Alya'cığım sana uyan renkler. Aa, bu mavi, bu sana uymaz. Şunlar da uymuyor. Ama istersen gri renk yapabiliriz eğer istiyorsan. Bak burada pembiş. Aa, mor bir el kremi var. Bunu kullanabilirsin. Bakayım. Aa, mor bir dudak parlatıcısı hem de kalemli.
Tamam.
Bir parlatıcımız daha var.
Tamamdır.
Anneciğim bakıyorum. Mor ama başka da bir şeyimiz yok ama bence bu kadar yeterli zaten.
Anne.
Efendim?
Hani bu da pembiş ya.
Evet.
Uyumlu ya. Bunu da sürelim mi?
Tamam olur. Şöyle şimdi sen tekrardan saçlarını şöyle yap bakalım. Allah'ım ya Rabbim çok da güzelsin, çok da renklisin Banu Alya. Şimdi ilk önce hangisini sürelim?
Bunu.
Tamam bu dudak parlatıcımız. Getir bakalım. Hayır öyle değil. Sen azıcık şöyle ağzını aç bakalım annem. Ay ne güzel parladı dudakların şaşkın. Tamam. Şöyle yap şimdi. Ay niye yiyorsun? <laughs> Yalama ruju. Ay parlatıcıyı yalama anneciğim. Şimdi Banu Alya. Onlar da anneciğim dudak için biliyor musun? Sen bunu kullandın. Bence o zaman onları kullanmayalım.
Evet şunu kullanmayalım.
Tamam.
Bir de bunu da kullanmayalım.
Tamam. O zaman kremimizi sürelim. Sonra hangi abur cubur yemek istiyorsan anneciğim onu yiyelim. Tamam mı beraber?
Hı? Yiyelim anne.
Aslında mor içeceğimiz yok Banu Alya. Keşke bir de mor bir içecek alsaydık.
Evet anne.
Niye hiç aklımıza gelmedi ya? Of unuttuk.
Evet anne.
Neyse bir dahaki sefer eğer arkadaşlarımız bizim bu videomuzu çok severlerse, lütfen bir daha çekin derlerse o zaman bir de mor bir içecek alırız. Ya da evde mor bir içecek yaparız.
Bence
Hadi bakalım Banu Alya'cığım şimdi bu abur cuburlardan hangisini seçiyoruz? Hangisini yiyelim?
ee,
Bak şöyle de yapabiliriz. Bunun üstünde böyle bir sürü şekerler var. Bunlardan açabiliriz. Hangisini yiyelim anneciğim?
bunda.
Bunun içinden mor şeker alalım mı?
Alın bak mor çiçek var.
Aa mor şeker var. Hem de inekli mi? Ne bu ya? İnek mi bunların üstündeki? Ne bu?
Bakayım.
Canavar mı?
Evet camalar.
<laughs> Canavar mı? Ben de inek.